Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ee, dün bir video paylaşmıştım fındık bahçesinde. Serdar abimle dal kesiyorduk. Hatta ben bazı bölgelerden ocak kaldırıyordum. O ise e, genelde dalları, ocakları toplamayı daha çok tercih ediyordu. Annem de arkamızdaydı. Hatta video başlığına şöyle yazmıştım. Biz dal kesiyoruz, işte annem de arkamızdan ağlıyor diye. Bir yanlış anlaşılma oldu. O bir latifeydi yani. Annem normalde ee, yani yeni girişimci çiftçilere destek olur. <laughs> Şimdi anne, sen anlat bakayım, gerçekten ağladın mı arkamızda?
Gerçekten başım o kadar ağrıdı ki oraya varınca bahçeyi temizliyordum.
Bugün mü? Bugün mü fark ettin? Hı?
Sen gittikten sonra vardım oraya, baktım ki ortada alanın ortasında ocak kesmişsin. Koca alan açılmış. Üst tarafındaki ocakta da hiçbir şey yok. Üç dal yolun kenarında.
Hı hı. Evet.
Öte yana bakıyorum bir şey yok, bir yana bakıyorum bir şey yok. Ortadaki kocaman ocağı kesmişsin. Kocaman alan açılmış oraya. Ama görünce başım ağrıdı.
Da şey ocak çok mu? Ocak çok mu büyüktü anne? Şey anladım, biliyorum sen emek ver.
Olsun. Ara ama o kadar meydana, meydandaki ocak kesilmez oğlum. Dikkatsiz iş yapıyorsun.
Meydan derken annesi şöyle mi meydanda? Az bir saniye anne, sakin ol, bak video çekiyoruz.
Çek.
Gerçekten annem <laughs> ağlamış sevgili dostlar.
Gerçekten vallahi bahçeyi toplarken başımın ağrısına.
Canım anam, sakin ol. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Hatırlarsın iki sene önce senle bir bahçe...
Oğlum onu bırak.
Az bir saniye anne.
Ora biz değil.
Bir dinler misin?
Hı hı.
Senle bir bahçe kesmiştik. Ben saydım, tam yetmiş ocak kalkmış.
O kadar kalmış mı?
Orada Tobalarmut'ta saydın mı? Bir şey söyleyeceğim sana.
Oo. Hı.
İki yıl önce bak sen de oradaydın. Ben ne dedim sana? Her yıl verim artacak anne dedim. Çok ocak çok fındık değil dedim. Doğru mu?
Hı.
O ocaklar ortadan alanlardan ocak almıştım. Hatırlıyor musun? Sence bu sene fındık toplarken gördün mü?
Tamam.
O boşluklar kapanmadı mı?
Güzel kapanmış, dallar kapanmış ama orası say.
Dallardan kapanmıştı değil mi? Orası olmaz mı diyorsun?
Orada orada sayda yapılmaz. O karısı iyi.
Bir, bir şey söyleyeceğim anne.
Düzün ortası.
Tamam, orası say.
Hı.
Orada ocak zaten büyümüyor. Doğru mu?
Büyümüyor.
Heh, bir ocağı aldım, bir ocağınla.
O kenarları büyüyecek mi? Oraya ben fide mi ekeceğim ama?
Bak az dinle. Bak o kenarlar büyümeyecek. O kenardaki dallar rahatça o boşluğa yatacak.
Bakarsın uç kurusu olur bu.
Şimdi bir dakika. Komşunun yan tarafı sınır. Oradan ocak kaldırsan sınır açılıyor. Bizde genelde pek olmaz sevgili dostlar ama sınır geçmeler komşunun e, sınırındaki ocak kaldırılmaz ama onun bahçesine de dal gitmesine müsaade etmezsin. O da senin dalını yapmaz. Oradan alamazsın. Yol kenarındaki ocağı da kaldıramazsın. O da yol kenarında bir tarafı boşluk.
Üst tarafında ağaç vardı. Sen ağaçtan dolayı o ocağı feda etmiştin, doğru mu? Biz ne yapacağız?
Tamam.
O ağacı açacağız. Dolayısıyla o e, ocaklar canlanacak.
Sen o ocağı, o ağacı alana kadar on sene geçer. On gün dibinde ocakta zaten fındık olmuyor.
O ağacı almayacağız ki anne. Bak ama niye olmuyor anne?
On,
Üst tarafta ham ocaklar oraya gölge yapmıştı.
orayı ben yaptım.
Dinle. Ben orada yeni fidan, yeni ağaç çıkıyordu, onu kestim. O ağaç da budanacak, bahçe açılacak. Sen şimdi orayı yapmadığın için orası sana ağır geliyor.
Oğlum yanlarındakiler zaten say büyüyüp de oraya yetişemez zaten.
Saydı anacığım.
Oraya gelmez ki.
Kavşakta dal yok mu? Sayda derken sen buradan az mı fındık alıyorsun? Say dediğin, senin say dediğin bahçe bu sene diğer bahçelerden aşağı vermedi ki.
Bu sene bakacağım ne kadar fındık alıyorum orada.
Ama her sene aynı lafı konuşuyoruz. Bak Tobalarmut'ta ne diyorum sana?
O orada, orada da birkaç hoca yanlış kesmişsin.
Ye. Anne bak, olay ne biliyor musun?
Hı.
Bahçenin, bahçelerimiz o kadar sık ki hangi ocağı kaldırırsan kaldır doğru oluyor. Yanlış olmuyor.
Ya zamanında sık dikilmiş ama sık dikince sen o ocağa öbürlerine yine göz yumdum da ocağa gelince başım ağrıdı çalıştım ama sen beni bana sor.
Tamam, müdahale ediyoruz işte anneciğim.
Kocaman ocağı aç, kesmişsin hiç çok toparla kıyılarını da öbürleri gelsin. Gelene kadar zaten çok iş geçer. Burada yanlış iş yapmışsın. Bu ocakta ışkınlar büyüyecek, o ocağı yetiştireceksin orada.
Hayır anneciğim, daha kes bizde kesilen ocakta.
Yo ben asla yapmam. Asla asla.
<laughs> Anne bak, biz ocağı orada söndürmeyiz. Burada bak ne olacak? Diğer ocaklar bak bir sene içinde, hatta bir seneyi geç, en geç iki sene ince senin oradaki e, kestiğimiz ocağın bölgesini kapatacak. Hiç mi görmedin sen Tobalarmut'ta?
Hiç asla orası kapatmaz.
Kapatmaz mı diyorsun? Bak bahçeye güneş girdikçe sen o dalları göreceksin.
Sen görürsün.
O dallar şöyle ya, böyle yatacak aşağıya doğru.
Oğlum zaten o ocak zaten geniş idi. Tamam çevresini topla. Bu kocaman alanda
Anne burada videosu var. Kestiğim ocağın videosu var.
alanda
Dalını göreceksin. altı yedi tane parmak kalınlığında dal.
Şükrü amcam bile sana güler oraya gelince. Gerçekten diyorum.
Bak şimdi bir şey diyeceğim sana. üç sene önce ne yaptı? İnsanlar güldü. Olcay bahçeye girerken işte bu zamanda dal mı kesilir? Hatta ocakları kaldırdığımda ne dediler? Pat pat yolu bir dakika kızım. Pat pat yolu mu açtın oraya dediler. Ama bu sene ne diyor herkes? Herkes ne diyor? Bak şimdi o Sunay, te Sunay teyze falan ne diyor?
Vallahi ben benim başım ağrıdı.
Benim diyor işte Serkan'ın kayınpederi falan e, bütün bahçeyi bıraktılar, senin bahçeyi izlemeye geldiler diyor. Neden? Bak fındık da verdi. Sen de şahit oldun. Ama e, tabii göz görce şey katlanamıyorsun ama
Ya orada çalıştım ama akşama kadar başım ağrıdı. Kendime zor geldim. Bir ocağın yüzünden bak.
canım annem ya.
Üzülme ya.
Ben, benim bir ben bir ışkın ışkını kırdım da benim kaynatan bahçeden kovdu.
Bak ben ne diyorum sana? O ocağın şeyini
Bir ışkın kırmayla. Ama sen de kocaman ocağı alanı açmışsın ki ben oraya fide eksem, fide çevirsem ki anca şey olur yani.
ha yani şey oluyor diyorsun orada, e, tarla oluyor diyorsun, alan açılmış.
O kadar çok büyük alan. Evet. Çok büyük alan açmış.
Anne şimdi biliyor musun? Yeni bahçeleri adamlar yedi metreye yedi metre dikiyor.
Oraların şeyi öyle oğlum.
Bak tamam hadi yedi metreye yedi metre dikiyor. Sen de o kadar geniş diksen o dalların yine senin taşlanır. Etrafı kapatır.
Bilmiyorum ben artık.
Neyse tamam anne, orayı öyle yaptık. Sonra aşağılar falan nasıl olmuştu?
Tamam. Bayağı aşmışsın ama şey yapamadım, hissetmedim. Artık göz yumdum. Kendi dedim hatasını anlasın. İyi olursa bir tane daha öyle yapar. Kötü olursa daha da yapmaz dedim. Babana geldim evde bana sordu ne kadar çıktı dedi. Dedim otuz beş bağ çıktı dedim. beş on daha çıkar dedim. Oo, o kadar çıktı mı neye? Bahçeyi hep mi kırmışlar, ben gider bakarım dedi. Ben hiç hissetmedim. Sonra dedi ki ben ne karışıyorum ya dedi. Ben niye şey, sinirleniyorum ki dedi. Ben karışmayayım dedi. Sonradan ben bir, ben bir
Allah razı olsun. O çünkü dedi ki orayı sen yap dedi. Aynı fındığı al dedi. Sana karışmayacağım dedi.
ben de dedim ki sen madem karışma sen öbür yerleri kes. Oraya da değme dedim. Oraya da inşallah gelip de bakmaz.
Ama anne bahçenin...
Yukarıdan aşağı bakınca dedim güzel görünüyor ama içine girince dedim
Hayır hayır. Ama bak geçen önceki sene Tobalar Mutlu'da keserken babam ne dedi? Arap tamından bakıyorum dedi. Aldırmayaz gözüküyor dedi. Bak şimdi bir şey diyor mu orası için?
ora doldurur da harmandan da biz sırayı kaldırmışız.
Harmandan. Harmandan iki ocak aldık anne.
Ne ki üç tane.
Harmandan mı aşağıda yolun altından mı?
Har- harmandan. Yolun altına bakmadım. Oraya daha geçmedim.
Yok anne iki, iki ocak aldık.
Harmandan kaldırmış. Üç ocak.
Anneciğim bak bir şey söyleyeyim sana. Sen de beraber bu sene orada fındık toplattık. Sen de gördün bahçeyi.
Evet.
Sence bak geçen yıl her yerde yüzde otuz artış oldu değil mi bizim bahçelerde? Aynı fındığı aldık geçen yılla. Doğru mu?
Hı hı.
Her yerde artış oldu. Orada niye artış olmadı? Sen az biraz düşünmen lazım.
Orada sıklık vardı da az aşırı kaçırmışsın.
Heh, tamam şimdi yok aşırı yapmadık anne.
Aşırı yapmışsın.
Her dal, her ocakta yine yedi sekiz dal var. Git bak.
Üç dal olan da var.
üç dal niye birbirine yakın oldu bak.
Beş altı dal olan da var.
üç dal daha iyi beslenecek, öteki verdiğinden daha fazla verecek.
Zamanında sık dikilmiş ama bizim şimdi gözümüz görmüyor.
Tamam müdahale ediyoruz ya anneciğim, ne yapalım, etmeyelim mi?
Bizim İnşallah baban gelip de oraya bakmaz.
<laughs> Ya anneciğim bak üç dört yıldır seninle çalışıyoruz.
Ben bilmiyorum.
Hatta sen bana yok kaç ocak kaldırttın.
Tamam o ocağı görene kadar ses etmedim.
Ben bir ocakta belki yanlış almış olabiliriz.
O arayı yan, dikkatsiz yapmayacaksın oğlum.
Tamam da. Hayır tamam, bir tanesini yanlış aldık.
O da bayağı.
Ama bu kadar sen niye stres yapıyorsun? Tansiyonun çıkıyor Allah aşkına ya. Bir ocağı yanlış aldın.
Bir ocak demek bir ocak kaç senede yetişiyor?
Bir şey diyeceğim sana.
Bir,
Kaç sene? İki senede yetişiyor. Aha sürgünün fidanı var.
sen hayır.
Bırakalım onu. Az bak.
He.
O geri kalan ışkınları var değil mi? Bırakalım tobalar mutlu. İki senede fındık vermedi mi?
Uşkun veriyor ama kaç senede fındık veriyor biliyor musun?
Tamam, doğrusu.
Sen daha önce bir şeyleri işine girmedin.
Hayır anneciğim, doğru söylüyorum. Bir fındık dalı üç dörtte vermeye başlar ama yedi sekizde normal verir.
He.
on birden yüksek verime ulaşır.
Kaç sene o zamana kadar neler gelip geçer işte. Ona göre
Sen şimdi bir ocak yanlış da olabilir. Çünkü bahçeler çok sık. Sen biliyorsun.
yanlış ama ben sana hatırla diyorum.
Yok, bir şey demiyorum ama
Ben sana telefon açacaktım dedim bak şimdi oradan ağrı yine bir şeyler diye derdiğini hissetmedim ama bugün çalıştım, sen beni bana sor.
neyse anneciğim, inşallah eee, yaptığımız iyi bir sonuç verir de ben de e, derim ki yani annemle böyle muhabbet ettik.
Esas diyorum. İnşallah Allah utandırmaz inşallah. Ben bilmem.
Bu videoyu hatırlatayım.